Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta süper inşaatlarda süpermarket yapacağız bu sefer de. Gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Elime bir sürü eşya aldım ve süpermarket yapacağız. O zaman hemen geçelim. Evet arkadaşlar, böyle bir alana süpermarket yapacağız. O zaman hemen şöyle yapmaya başlayalım. Ben süpermarketi yaparken kaç tane blok koyduğuma çok önem göstermeyeceğim. Aslında önceden düşünmemiştim ama bir tane blok kırınca aklıma geldi. Zeminini de taştan yapalım. Zaten bu süpermarket olacağı için çimenden zemin olmaz. Ve arkadaşlar klasik hayatta kalma videoları da gelebilir Minecraft'ta. Şimdiden söyleyeyim. Yani Minecraft videolarına biraz fazla yapabilirim. Bu çok uzun sürer arkadaşlar. Şimdiden biraz yaptım ama bitirince ben gelirim. Evet arkadaşlar, böyle yaptım. Bunu böyle göründüğüne bakmayın. Yani biraz küçük görünüyor ama başka katlarını da yapacağım üstüne. Yani 3 katlı olacak. Ama bir katını, yani en üst katını müşteriler değil çalışanlar kullanacak orayı. Yani mesela ürün bittiği zaman oradan alabilirler. Yani en üst katta depo gibi bir yer. Evet, böyle de otomatik bir kapı olsun.
Bir de buraya böyle pürüzsüz taşlarla ikinci katın zeminini oluşturacağız. Şöyle. Bu pürüzsüz taşın yarılı olanı da var. Yani yarım basamak olanı da var. Böyle biraz daha kalın gibi durduğu için ikinci bölümde düzeltebilirim onu. Hatta şimdiden kırayım. Şimdi buraya bir kat daha yapacağım. Arkadaşlar bu arada birinci bölümde, yani bu videoda ürünleri yerleştirmeyeceğim. Yani envanterimi aldım ama koymayacağım bu bölümde. Ve arkadaşlar süper inşaatlar bölümünde, yani serisinde çok fazla ev videosu gelmeyebilir. Çünkü yani Minecraft'ta yapılacak evler az yani.
Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara Süper İnşaatlar serisinde yapabileceğim şeyleri söyleyebilirsiniz. Yani mesela hapishane yapayım mı diye. En üst katında cam olmasını istemiyorum. Şimdi burada kapı var. Yani şurası oluyor. Şimdiden işaretleyeyim. Burası da böyle oluyor. Yani evet, doğru gitmişim. Bir an yanlış blok koydum sandım. Ve arkadaşlar ürünleri yani meyveleri falan aslında sadece şeyde değil, yemekte değil, kılıç falan da satılabilen bir yer olması gerekiyor. Yani marketimiz süper bir market. Yani her koyduğum blokta da bir yanlışlık oluyor. Evet, şimdiden böyle oldu. Şöyle bir bakalım. Müşteriler bu böyle girebilecek. Şimdiden şuraya ben bir kasa yapayım. Buraya kapı koyarım. Şurada belki şunun gibi bir şeyler olabilir. Böyle.
Zaten kat zeminlerini şöyle işaretledim. Gördüğünüz gibi. Bundan sonraki süper inşaatlar videosunda da burayı tamamlarım. O zaman başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara nasıl şeyler yapmamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Bay bay.